Peynir hakkında bilinen çok yanlış bilgi var. Çok yağlı, çok tuzlu, çok lezzetli ama zararlı. Peki ya size doğru seçilmiş belirli peynirlerin altmış beş yaş sonrası kaslarınızı yeniden inşa edebileceğini söylesem? Evet, doğru duydunuz. Serkopeni denilen sinsi kas kaybına karşı en büyük silahınız belki de şu anda buzdolabınızda kaslarınızı geliştirmek için sizi bekliyor. Bugün sizinle yaşlanan kaslarınızın ihtiyacı olan protein, yağ ve besinlerle dolu üç özel peyniri paylaşacağım. Bunlar sıradan atıştırmalık peynirler değil. Doktor ve araştırmacıların altmış beş yaş üstü bireyler için ısrarla tavsiye ettiği doğal kas onarımı araçları. Sonuna kadar benimle kalın, peynirin nasıl kasa dönüşeceğini size anlatayım. otuz yıla yakın süredir yaşlı yetişkinlerin güç ve hareketliliklerini geri kazanmalarına yardım ettikten sonra bir şeyin farkına vardım. Doğru peynir türü sadece güvenli değil, altmış beş yaş sonrası kas kütlesini korumanın en etkili yöntemlerinden biri olabilir. Milyonları etkileyen bu sessiz kas kaybı kaçınılmaz değil. Bugün üç lezzetli peynirin uzun süre güçlü, nasıl dengeli ve bağımsız kalmanızı sağlayacağını göstereceğim. Lor peyniriyle başlayalım. Biliyorum aklınıza seksenlerdeki o eski diyet planları gelebilir. Ama bu muhteşem peynir, yaşlı yetişkinlerin kullanabileceği en güçlü kas yapıcı besinlerden biri. Ayrıca oldukça güçlü bir lif kaynağıdır. Lor peynirini bu kadar muhteşem yapan nedir? Yarım su bardağı az yağlı lor peyniri yediğinizde sadece seksen bir kalori karşılığında on dört gram yüksek kaliteli protein alıyorsunuz. Daha önce bu kadar yüksek protein içeren bir besin tükettiniz mi? Bu, lor peynirindeki kalorilerin neredeyse yüzde yetmişinin proteinden geldiği anlamına geliyor. Bunu normal kaşar peyniriyle karşılaştırın. Kaşarda kalorilerin sadece yüzde yirmi dördü proteinden gelir. Lor peynirinin kendi liginde olduğunu anlayabilirsiniz. Ama mesele sadece protein miktarı değil. Lor peyniri her yarım bardak porsiyonda bir gramın üzerinde lösin içerir. Lösin, kas yapıcı motorunuzu çalıştıran anahtarı olarak düşünün. Yaşlandıkça kaslarımız büyüme konusunda daha inatçı hale geliyor ve mesajı alabilmek için daha fazla lösine ihtiyaç duyuyorlar. Yaşlı yetişkinlerin kas büyümesini gerçekten arttırmak için her öğünde yaklaşık üç gram lösine ihtiyaçları var. Dolayısıyla lor peyniri tek porsiyonla bu ihtiyacın yaklaşık üçte birini karşılıyor. Yaşlılar için lor peynirinin en güzel yanı ne kadar kolay yendiği. Birçok kişi sert etleri çiğnemekte zorlandığını ya da yaşlandıkça iştahlarını kaybettiklerini söylüyor. Lor peyniri yumuşak, kremamsı ve sindirimi oldukça kolay.
Doğrudan kabından yiyebilirsiniz. Kahvaltıda meyveyle karıştırabilir, hatta tadını bile almayacağınız içeceklere karıştırabilirsiniz.
Lor peynirindeki protein ağırlıklı olarak kazein. Bu yaşlı yetişkinler için gerçekten önemli. Kazein, yavaş salınımlı protein dediğimiz türdendir. Bu, altı sekiz saat boyunca kaslarınıza sürekli amino asit akışı sağladığı anlamına gelir. Yani sizin için çalışan kas koruyucu. Bu özellikle geceleri çok değerli. Yatmadan önce lor peyniri yemek, uyurken vücudunuzun kas yıkımına girişmesini engelleyebilir. Lor peyniri üzerine yapılan araştırmalar gerçekten etkileyici. Yaklaşık bin yaşlı katılımcının yer aldığı çalışmalarda, lor peynirini günlük rutin haline getirenlerin zaman içinde önemli kas kütlesi kazandıkları görüldü. Yavaş sindirilen kazein protein, özellikle insanlar çok aktif olmadığı dönemlerde kas korumasında etkili oldu. Şimdi size lor peynirini kullanmanın pratik yollarını vereyim. Kahvaltı için meyve ve bal damlasıyla karıştırın. Doğal tatlılık lezzetli hale getiriyor. Kombinasyon size protein artı antioksidan veriyor. Tuzlu tatları tercih ediyorsanız, lor peynirini doğranmış domates, salatalık ve dereotu ya da frenk soğanı gibi taze otlarla karıştırın. Öğle yemeğinde protein açısından zengin dip ve yayılabilir soslar için temel olarak kullanabilirsiniz. Akşam yemeğinde güveçlere karıştırılabilir, hatta makarna yemeklerinde ketçap veya salça yerine daha hafif bir alternatif olarak kullanılabilir. İlk başta dokusu hoşunuza gitmiyorsa, lor peynirini meyveyle karıştırarak protein içeceği yapmayı deneyin. Lor peynirinin tadını gerçekten almayacaksınız ama tüm kas yapıcı faydalarını elde edeceksiniz. En iyi sonuçlar için günde yarım bardaktan tam bardağa kadar hedefleyin ve özellikle kahvaltıda tüketmenizi öneriyorum. Vücut en çok sabah proteini açtır. O sabah lor peyniri porsiyonu sizi tüm gün boyunca daha iyi kas yapımı için hazırlayabilir. İkinci kas yapıcı şampiyonumuz sizi şaşırtabilir. Bu parmesan peyniri. İtalyanların Parmigiano Reggiano dediği. Parmesanı sadece makarnaya serpiştirilen bir şey olarak düşünebilirsiniz. Ama bu yaşlanmış peynir, bulabileceğiniz en iyi yoğun kas yapıcı gıdalardan biri. Parmesan'da dikkat çekici olan şu: baş parmağınız boyutundaki sadece otuz gram, on gramın üzerinde tam protein içeriyor. Bu onu herhangi bir peynirin en yüksek protein içeren peynirlerinden biri yapıyor. Eskiden daha büyük porsiyonlar yiyen yaşlı yetişkinler için bu inanılmaz konsantrasyon paha biçilmez.
Parmesanın gerçekten ilginç hale geldiği nokta burası. En az iki yıl süren yaşlanma sürecinde özel bir şey oluyor. Peynirdeki doğal enzimler proteinleri daha küçük, daha sindirilmesi kolay parçalara bölüyor. Sanki peynir sizin için önceden sindirilmiş gibi mide ve sindirim sisteminize çok daha kolay geliyor.
Bu, yaşlı yetişkinler için gerçekten önemli. Çünkü yaşlandıkça sindirim sistemlerimiz eskisi kadar iyi çalışmıyor. Birçok hastam, protein açısından zengin yiyecekleri yedikten sonra şişkinlik ya da rahatsızlık hissettiklerini söylüyor. Ama parmesan, eşsiz yaşlanma süreci sayesinde inanılmaz derecede nazik ve kolay sindiriliyor. Aslında iki yıl yaşlanma sonrasında otantik parmesan neredeyse hiç laktoz içermez. Bu da laktoz intoleransı olan insanların bile genellikle herhangi bir sorun yaşamadan tadını çıkarabileceği anlamına gelir. Parmesan sadece proteinle ilgili değil. Bu peynir aynı zamanda bir kalsiyum deposu. otuz gram günlük ihtiyacınızın yüzde yirmi beşi olan üç yüz otuz bir miligram kalsiyum sağlıyor. Kalsiyum kemikler için değil mi diye düşünebilirsiniz. Evet, ama kaslarınızın da kalsiyuma ihtiyacı var. Her kas kasılması kalsiyumun düzgün çalışmasını gerektirir. Yeterli kalsiyum olmadan kaslarınız ne kadar protein yiyor olursanız olun en iyi performanslarını gösteremezler. Yaşlı yetişkinlerde kalsiyum ve kas kaybı hakkındaki son araştırmalar büyüleyici bir şey gösteriyor. Günlük yeterli kalsiyum almayan insanların yaşlandıkça kas kütlesi kaybetme riski önemli ölçüde daha yüksek. Dolayısıyla parmesan yediğinizde sadece kas yapımı için protein almıyorsunuz, aynı zamanda o kasların düzgün kasılması için gerekli kalsiyumu da alıyorsunuz. Şimdi bazılarınızın aklından geçeni biliyorum. Otantik Parmigiano Reggiano pahalı olabilir. Ama parmesanla ilgili şu var ki, besinlerden açısından o kadar yoğun ki gerçekten çok fazlaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Kas sağlığınızda önemli fark yaratmak için günde sadece otuz altmış gram yeterli. Taze rendelerseniz bu yaklaşık iki yemek kaşığı demek. Taze rendelemekten bahsetmişken bu gerçekten önemli. Marketteki o önceden rendelenmiş kaplar gerçeğiyle karşılaştırılamaz. Parmesanı taze rendelediğinizde daha iyi lezzet, daha iyi beslenme değeri elde ediyorsunuz ve tat çok daha zengin olduğu için daha az miktarla tatmin olduğunuzu göreceksiniz. Size parmesanı günlük rutininizde kullanmanın kolay yollarını vereyim. Kahvaltı için çırpılmış yumurtaların üzerine rendelemeyi deneyin. Bu kombinasyon güne güçlü başlamanız için yirmi gramın üzerinde protein veriyor. Öğle yemeğinde çorba ve salatalarınızın üzerine bolca serpin. Zengin, tuzumsu lezzet her şeyin tadını daha iyi yapıyor.
Akşam yemeğinde sebzelerinizin üzerinde kullanın ya da karnabahar veya brokoli ile basit, protein açısından zengin graten yapın. Fındık ya da meyve ile eşleştirerek küçük parmesan parçalarını atıştırmalık olarak bile yiyebilirsiniz. Protein, kalsiyum ve zengin lezzet kombinasyonu inanılmaz derecede doyurucu. Kenarında o ayırt edici noktalar olan Parmigiano Reggiano markalı tekerlekleri arayın. Otantik parmesana yatırım yapmaya değer çünkü üstün beslenme değeri ve lezzet daha az miktarla tatmin olacağınız anlamına geliyor ve uzun vadede oldukça ekonomik hale getiriyor. Üçüncü kas yapıcı peynirimiz ricotta. Bunun diğer tüm peynirler arasında onu benzersiz kılan çok özel bir sırrı var. Ricotta, diğer peynirleri yaparken kalan sıvı olan peynir suyundan yapılır. Bu sadece yan ürün gibi gelebilir ama aslında ricotta'ya inanılmaz kas yapıcı özellikler veriyor. Bunun neden bu kadar önemli olduğunu açıklayayım. Çoğu peyniri yediğinizde ağırlıklı olarak kazein protein alıyorsunuz, bu da saatler boyunca yavaş sindiriliyor. Ama ricotta önemli miktarda whey protein içeriyor ve whey protein yiyebileceğiniz en hızlı emilen protein. Vücudunuz whey proteini yedikten sonra otuz altmış dakika içinde emip kullanmaya başlayabilir. Yaşlı yetişkinlerde kas yapımı için bu hız gerçekten önemli. Şöyle düşünün, mahallede yürüyüş yaptıktan sonra ya da hafif bahçıvanlık işi yaptıktan sonra kaslarınız besinler için hazır ve bekliyor. Ricotta yediğinizde o hızla emilen proteinler kaslarınıza çabucak ulaşıyor. Tam da en etkili şekilde kullanabilecekleri anda. Yarım bardak tam yağlı ricotta porsiyonu, lor peynirine benzer şekilde on dört gram protein sağlıyor ama farklı amino asit profiliyle. Ricotta, özellikle bilim insanlarının dallanmış zincirli amino asitler dedikleri maddeler açısından zengin. Bu özel amino asitler, karaciğerinizi tamamen atlayarak doğrudan kas dokusuna gitme konusunda eşsiz yeteneğe sahipler. Kas onarımı ve büyümesinde hemen işe koyuluyorlar. Ricotta'yı yaşlı yetişkinler için özellikle değerli yapan şey, inanılmaz pürüzsüz kremamsı dokusu. Diş sorunu yaşayan ya da yutma güçlüğü çeken birçok hastam, ricotta'yı diğer protein kaynaklarından çok daha kolay yiyebilir buluyor. Doğal olarak yumuşak aromalı, dolayısıyla diğer yiyecekleri bastırmıyor ve hem tatlı hem tuzlu yemeklere güzel karışıyor.
Ricotta aynı zamanda çoğu peynirden doğal olarak daha az sodyumlu. Yarım bardakta diğer birçok peynirdeki dört yüz miligramın üzerindeki miktara karşın sadece yüz miligram kadar sodyum içeriyor. Bu, birçok yaşlı yetişkinin kalp sağlığı ve tansiyon için sodyum alımını izlemesi gerektiği için önemli.
Ricotta üzerine yapılan araştırmalar özellikle etkileyici. Bir çalışmada günde yaklaşık üç bölü dört bardak ricotta tüketen katılımcılar sadece kas kütlesi kazanmakla kalmadılar, aynı zamanda denge testlerini ve genel fiziksel performanslarını da geliştirdiler. Çalışmadaki erkekler sadece doksan gün içinde kas gücünde özellikle dramatik gelişmeler gösterdiler. Ama ricotta'nın genellikle gözden kaçan başka bir faydası daha var. Ricotta'daki whey protein, tansiyonu düşürmeye ve kardiyovasküler sağlığı geliştirmeye yardım ettiği gösterilmiş. Yani sadece kas yapmıyorsunuz, aynı zamanda kalp sağlığınızı da destekliyorsunuz. Yaşlı yetişkinler için bu ikili fayda inanılmaz değerli. Ricotta mutfakta şaşırtıcı derecede çok yönlü. Çok belirgin dokusu olan lor peynirinin aksine ricotta pürüzsüz ve kremamsı, neredeyse her şeyde işe yarayacak yumuşak aromayla. Kahvaltı için ricotta'yı biraz bal ve tarçınla karıştırıp kepekli ekmek üzerine sürmeyi deneyin. Protein açısından zengin krem peyniri versiyonuna sahip olmak gibi. Öğle yemeğinde ricotta dip sosları için mükemmel temel oluyor. Otlarla karıştırıp sebzelerle kullanın ya da mayonez yerine sandviçlerde sürün. Akşam yemeğinde ricotta, biber ya da kabak gibi sebzelerin içine doldurulabilir, güveçlerde katmanlanabilir ya da makarna soslarına kremalı ve protein açısından zengin hale getirmek için karıştırılabilir. Ricotta'yı tatlılarda bile kullanabilirsiniz. Biraz kakao tozu ve balla karıştırarak sağlıklı çikolatalı mus yapın ya da protein dolu smoothie için meyvelerle blenderlayın. Bazı hastalarım ricotta'yı fırın işlerinde kullanıyor. Krep ya da muffinlerdeki unun bir kısmını değiştirerek protein içeriğini artırıyorlar. Ricotta alırken maksimum protein ve doygunluk için tam yağlı ricotta'yı tercih edin. Az yağlı versiyonlar daha düşük kalorilidirler ama aynı kas yapıcı faydaları sağlayamayabilirler. Minimum malzemeli markaları arayın. Sadece süt, sirke ya da sitrik asit ve tuz. Ricotta yemenin en iyi zamanı herhangi bir fiziksel aktivite sonrası iki saat içindedir. Bahçıvanlık ya da yürüyüş kadar basit bir şey bile olsa. Hızla emilen whey protein sayesinde ricotta, kaslarınızın onarım ve büyüme için en hazır oldukları kritik zamanda kaslarınıza hızlı amino asit dağıtımı sağlar.
Hangi peynirleri yiyeceğinizi öğrendiğinize göre şimdi onları ne zaman yiyeceğinizden bahsedelim. Çünkü zamanlama sizin için ne kadar işe yaradıklarında büyük fark yaratabiliyor. Bu, son araştırmaların birçok insanın yemek yeme konusunda inandığına aykırı büyüleyici içgörüler ortaya çıkardığı yer. Yıllardır akşam yemeğinin günün en büyük öğünü olması gerektiği söylendi bize. Ama altmış beş yaş sonrası kas yapımı söz konusu olduğunda aslında kahvaltınız en önemli fırsatınız. Bunun neden bu kadar önemli olduğunu açıklayayım. Tüm gece uyuduktan sonra vücudunuz sekiz on saatlik oruç durumundaydı. Bu süre boyunca vücudunuz temel fonksiyonlar için enerji sağlamak üzere kas dokusunu yıkıyordu. Günün ilk öğünü kas yıkımından kas yapımına geçme şansınız.
Araştırmalar gösteriyor ki, kahvaltıda yirmi beş otuz gram protein yiyen yaşlı yetişkinler, tost ve kahve gibi tipik düşük proteinli kahvaltı yapanlara kıyasla tüm gün boyunca çok daha iyi kas protein sentezini sürdürüyorlar. Yine de altmış beş yaş üstü çoğu insan kahvaltıda sadece yaklaşık sekiz gram protein yiyor. Bu, kas yapımı sürecini tetiklemek için yeterliye bile yakın değil. İşte üç peynirimiz inanılmaz güçlü araçlar haline geliyor burada. Meyve karışımı, yarım bardak lor peyniri ve üzerine bir ons taze rendelenmiş parmesanı birleştiren kahvaltı, size yirmi dört gram yüksek kaliteli protein ve iki gramın üzerinde lösin veriyor. Bu, vücudunuzu kas yıkmaktan kas yapmaya çevirmek için yeterli. Ama zamanlama sadece kahvaltıyla ilgili değil. Aynı zamanda proteini gün boyunca nasıl dağıttığınızla da ilgili. Birçok yaşlı yetişkin benim hafif hafif ağır dediğim örüntüyü takip ediyor. Kahvaltı ve öğle yemeğinde çok az protein yiyip, akşam yemeğinde büyük et porsiyonuyla telafi etmeye çalışıyorlar. Ne yazık ki bu yaklaşım yaşlanan kaslar için iyi çalışmıyor. Kaslarınız sadece yaklaşık yirmi beş otuz beş gram proteini yeni kas dokusu yapımı için kullanabilir. Akşam yemeğinde altmış gram protein yerseniz, vücudunuz fazlasını daha sonra kullanmak üzere saklayamaz. Bu, bir bitkiye günde bir kez kova dolusu su boşaltmak yerine, gün boyunca daha küçük miktarlarda su vermeye benziyor. Kas kaybıyla savaşmak için ideal örüntü, her ana öğünde yirmi beş otuz gram protein yemek. Bu, kahvaltıda meyveyle karışık lor peyniri, öğle yemeğinde ricotta ve sebzeli sandviç ve akşam yemeğinde üzerine taze rendelenmiş parmesan serpiştirilmiş normal akşam yemeğiniz gibi görünebilir.
Yaşlanınızı gerçekten artırabilecek bir zamanlama sırrı daha var. Herhangi bir fiziksel aktivite yaparsanız, mahallede on beş dakikalık yürüyüş ya da hafif bahçıvanlık bile olsa, sonrasında iki saat içinde bu peynirlerden birini yemeye çalışın. Araştırmalar gösteriyor ki, fiziksel aktivite artı protein kombinasyonu, ikisinden herhangi birinin tek başına yapabileceğinden çok daha güçlü kas yapıcı tepki yaratıyor. Bu, şiddetli egzersiz yapmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Yürüyüş, germe ya da ev işleri gibi nazik aktiviteler bile kaslarınız için fiziksel aktivite sayılır. Anahtar, kaslarınız aktif olduktan sonra hala o duyarlı durumdayken protein yemek. Hastalarımdan aldığım en yaygın sorulardan biri, günde tam olarak ne kadar peynir yemeleri gerekti? Araştırmaların en iyi işe yaradığını gösterdiği şeylere dayalı olarak size spesifik pratik rehberlik vereyim. İlk önce genel protein ihtiyaçlarınızı hesaplayalım. altmış beş yaş üstü yetişkinler için güncel öneriler,
Kilonuz başına bir bir buçuk gram protein yemenizi öneriyor. Bunu kendiniz için hesaplamak için kilonuzdaki sayıyı bir virgül iki ile çarpın. Örneğin altmış sekiz kilo geliyorsanız altmış sekizi bir virgül iki ile çarpın ve günde yaklaşık seksen iki gram proteine ihtiyacınız var. Şimdi bunun tamamını sadece peynirden almayacaksınız. Bu dengeli beslenme olmazdı. Ama peynir önemli bir kısmını sağlayabilir. Özellikle diğer protein kaynaklarının eksik olabileceği öğünlerde. En iyi sonuçları gösteren araştırma çalışmalarına dayanarak kas yapıcı peynirlerimizden günde iki üç porsiyon öneriyorum. Her porsiyon on on beş gram protein sağlasın. Bu kahvaltıda yarım bardak lor peyniri, öğle yemeğinde otuz gram parmesan ve akşam yemeğinde üçte bir bardak ricotta gibi görünebilir. Bu kombinasyon size peynirlerden yaklaşık otuz beş kırk gram protein veriyor, günlük protein ihtiyaçlarınızın kabaca yarısı. Şimdi bazılarınızın kalori ve yağ içeriği konusunda endişe duyduğunu biliyorum. Peynirin yağ içerdiği doğru ama sınırsız miktarlardan değil, spesifik porsiyonlardan bahsediyoruz. Bu peynir porsiyonlarından gelen toplam kalori günde yaklaşık üç yüz dört yüz kalori olacaktır ki bu dengeli diyetin parçası olarak çok makul. En önemli şey tutarlılık. En etkileyici sonuçları gösteren çalışmalarda katılımcılar en az altmış doksan gün boyunca her gün peynir yiyorlardı. Haftada bir iki kez peynir yiyip önemli kas kazanımları görmeyi bekleyemezsiniz. Bunu günlük vitamin almak gibi düşünün. Rutininizin düzenli bir parçası haline gelmesi gerekiyor.
Hastalarıma peyniri gelecekteki bağımsızlıklarına yatırım olarak düşünmelerini her zaman söylerim. Şimdi yediğiniz küçük miktardaki ekstra kalori, seksenli yaşlarınızda merdivenleri kolayca çıkmakla temel günlük aktivitelerle mücadele etmek arasındaki fark olabilir. Araştırmalar açıkça gösteriyor ki sadece peynir kas kaybıyla savaşmaya yardım eder, doğru egzersiz türüyle birleştirmek bilim insanlarının sinerjik etki dediği şey yaratıyor. Sonuçlar peynir ya da egzersizden tek başlarına alabileceğinizden daha büyük oluyor. Kas yapmak için en iyi çalışan egzersiz türü direnç antrenmanı deniyor. Şimdi ağır ağırlıklar ve karmaşık spor salonu ekipmanları düşünmeye başlamadan önce sizi rahatlatayım. Yaşlı yetişkinler için direnç antrenmanı, sandalyeden kalkıp oturmak, duvara karşı şınav yapmak ya da elastik direnç bantlarında kullanmak kadar basit olabilir. Araştırmalar bu güçlü kombinasyon hakkında bize şunu söylüyor. Direnç egzersizleri yapıp sonrasında iki saat içinde kas yapıcı peynirlerimizden birini yediğinizde kaslarınız sadece peynire vereceğinden çok daha güçlü tepki veriyor. Aslında bu kombinasyon seksen yaş üstündeki insanlarda safra, araştırmacıların genç kas yapıcı tepkisi dediği şeyi geri getirebiliyor.
Bu yaklaşımda güzel olan onu her gün egzersiz yapmanızın gerekmemesi. Araştırmalar gösteriyor ki aynı zamanda yeterli protein yediğinizde haftada sadece iki üç kez direnç antrenmanı kas kütlenizi korumak ve yapmak için yeterli. Resmi egzersiz yapmadığınız günlerde kaslarınıza sürekli besleme sağlamak için peynir porsiyonlarınızı yemeyi sürdürebilirsiniz. Gündelik aktiviteler bile direnç antrenmanı sayılır. Bahçıvanlık, alışveriş taşımak, merdiven çıkmak ve hatta tempolu ev işleri protein alımıyla iyi çalışan kas uyarısı türünü sağlıyor. Anahtar, aktif kalmak ve sonra kaslarınızı doğru besinlerle beslemek. İyi haber şu ki, tartıştığımız peynirler genellikle normal sütten çok daha iyi tolere ediliyor. Yaşlanmış parmesan uzun yaşlanma sürecinden sonra neredeyse hiç laktoz içermiyor. Lor peyniri ve ricotta biraz laktoz içeriyor ama sütten çok daha az. Laktoz intoleransınız varsa küçük miktarlarla başlayın ve nasıl hissettiğinizi görün. Peynir yemeden önce laktaz enzim takviyeleri almayı da deneyebilirsiniz.
Yüksek tansiyonunuz varsa sodyum içeriğine dikkat etmek isteyeceksiniz. Parmesan yaşlanma süreci nedeniyle doğal olarak daha yüksek sodyumlu. Lor peyniri markalar arasında büyük farklılık gösteriyor. Bazı çeşitlerde yarım bardakta dört yüz miligramın üzerinde sodyum var, düşük sodyumlu versiyonlarda ise yüz miligramdan az. Ricotta doğal olarak daha düşük sodyumlu. Alışveriş yaparken mevcut olduklarında düşük sodyumlu seçenekleri arayın ve peynir alımınızı bol taze meyve ve sebzeyle dengeleyin. Kolesterol seviyelerini izleyenler için rahatlatıcı haberlerim var. Binlerce insanın yer aldığı büyük ölçekli çalışmalar gösteriyor ki peynir tüketimi dengeli diyetin parçası olduğunda çoğu insanda kalp hastalığı riskini önemli ölçüde artırmıyor. Anahtar, porsiyon kontrolü ve doğru türleri seçmek. Tartıştığımız porsiyon boyutlarına sadık kalın ve özellikle endişeleniyorsanız yarım yağlı ricotta ya da az yağlı lor peyniri gibi daha düşük yağlı seçenekleri değerlendirin. Warfarin gibi kan sulandırıcı ilaçlar alıyorsanız günden güne tutarlı peynir alımı sürdürmek önemli. Peynir K vitamini içerir, alımınız dramatik değişirse bu ilaçlarla etkileşime girebilir. Çözüm, peynirden kaçınmak değil, tutarlı yemek ve günlük diyetinize peynir dahil ettiğinizde doktorunuza bildirmek. Böbrek hastalığı ya da azalmış böbrek fonksiyonu olan herkes için yüksek protein alımı sorunlu olabilir. Herhangi bir böbrek sorununuz varsa lütfen peynir ya da başka herhangi bir kaynaktan protein alımınızı önemli ölçüde artırmadan önce doktorunuzla konuşun. Şimdi tüm bu bilgiyi bugün uygulamaya başlayabileceğiniz pratik plana dönüştürelim. Size bu üç güçlü peyniri maksimum kas yapıcı yarar için günlük rutininize tam olarak nasıl dahil edeceğinizi göstereceğim.
Kahvaltınızı kas yapıcı öğüne dönüştürerek başlayın. Uyandıktan sonra bir saat içinde yarım bardaktan tam bardağa lor peyniri yiyin, antioksidan ve doğal tatlılık için taze meyvelerle karıştırılabilirsiniz. Ya da tuzlu tatları tercih ediyorsanız doğranmış domates ve taze otlarla birleştirin. İlk başta lor peyniri size cazip gelmiyorsa, tam tahıllı ekmek üzerine bal damlası ve tarçın serpintisiyle sürülmüş ricotta'yı deneyin. Hedef, günün kas yapım sürecinizi başlatmak için kahvaltıda yirmi beş otuz gram protein almak. Öğle yemeğinde ne yiyorsanız ona parmesan eklemenin yaratıcı yolları bulun. Salata, çorba ya da sandviçinizin üzerine cömertçe bir ons rendeleyin. Zengin, tuzumsu lezzet diğer yiyeceklerin tadını iyileştirir ve öğünleri daha doyurucu yapar. Daha hafif öğle yemeği yerseniz sebzelerle yayılabilir sos ya da dip sosu temel olarak ricotta eklemeyi değerlendirin. Bu öğünde sürekli kas desteğini sürdürmek için yine yirmi beş otuz gram proteine ihtiyacınız olduğunu hatırlayın.
Akşam yemeğinde akşam öğününüzün protein içeriğini artırmak için peyniri stratejik olarak kullanın. Makarna yiyorsanız kremalık ve protein için ricotta'yı sosa karıştırın. Sebze yerseniz üzerine cömertçe taze rendelenmiş parmesan serpin. Ana yemeğiniz zaten et ya da balıktan bol protein içeriyorsa sadece küçük miktarda peynir kullanabilir ya da akşam atıştırmalığı için saklayabilirsiniz. Bu kas yapıcı peynirleri atıştırmalıklar için de hazır bulundurun. Küçük lor peyniri kapları, önceden porsiyonlanmış ricotta ya da parmesan parçaları, fiziksel aktivite sonrasında ya da enerji artışına ihtiyaç duyduğunuz öğünler arası hızlı beslenme sağlayabilir. Diyelim ki on dakikanızı sandalyede on kez kalkıp oturmak, duvara karşı on şınav yapmak ve hafif ağırlık ya da su şişeleriyle kollarınızı yukarı aşağı kaldırmak gibi basit egzersizler yaparak geçiriyorsunuz. Bu nazik rutin boyutu toplam on dakika alabilir. Bu aktiviteyi lor peyniri atıştırmalığı ya da parmesan veya ricotta içeren öğünle takip ederseniz, kaslarınız o proteini tüm gün hareketsiz oturarak peynir yemiş olsaydınızdan çok daha etkili kullanacak. Egzersiz kaslarınızı uyandırıyor ve sağladığınız besinlere daha duyarlı hale getiriyor gibi. İlk birkaç hafta basit günlük tutmanızı öneriyorum. Hangi peynirleri yediğinizi, ne kadar ve ne zaman aldığınızı not edin. İki hafta sonra enerji seviyelerinizdeki, günlük aktiviteler yaparken nasıl hissettiğinizdeki ya da genel güç hissinizdeki değişikliklere dikkat etmeye başlayın. otuz gün sonra alışveriş taşımak ya da sandalyelerden kalkmak gibi görevlerin biraz daha kolay geldiğini fark edebilirsiniz. doksan gün sonra kas gücünde ve genel fiziksel fonksiyonda önemli gelişmeler görmelisiniz.
Birlikte geçirdiğimiz zamanın sonuna gelirken size bugün kas yapıcı peynir yolculuğunuzu başlatmak için atabileceğiniz açık, spesifik eylem adımları vereyim. Bugün lor, parmesan ve ricotta alın. Yarın protein açısından zengin bir kahvaltı planlayın. doksan gün sonra kas gücünüzdeki değişimi değerlendirin. Unutmayın, kas kaybı kader değildir. Bu üç peynirle daha güçlü bir gelecek inşa edebilirsiniz. Sağlık Rehberi kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.